Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Bugün ördeğimle video çekeceğim. Kendisi 3 gündür benimle, daha yavru, dişi. Şimdi diyeceksiniz ki dişi olduğunu nereden biliyorsun arkadaşlar? Ördekler nasıl anlaşılır onu hemen söyleyeyim. Gagaları küçükse o dişidir. Eğer gagaları uzunsa o erkektir. Bir de kuyrukları şu şekilde çok tüylüyse o dişidir. Az böyle tek tek tüy varsa o erkektir. Bu ördeğimiz dişi. Buradan kaçabilir. O yüzden yanındayım. Arkadaşlar orada bir leğen var. Şu küçük prenses için. Ve size şöyle bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu avlu gördüğünüz üzere. Bahçede sayılır avlu. Evet, gördüğünüz üzere pisledi. Evde bakılabilecek hayvan. Ya evde bakanlar da var ama yani evde bakmasanız daha iyi. Ben şimdi evde bakıyorum çünkü şu anda hiçbir yere koyamam. Gördüğünüz üzere. O yüzden yarına kadar evde besleyeceğim. Yarın ise şu masanın üstüne bunun yuvasını koyacağız ve artık burada besleyeceğiz. Şimdi suyunu temizleyeceğim. Ama kamerayı şöyle koyacağım ki hem beni görsün hem yavruyu. Şuradaki yaprağı çıkartıyorum. Şöyle bir yaprak. Ve içerisindeki taşını çıkartıyorum. Bunun üstüne oturuyor. Yorulduğunda. Ve şimdi bunun içine biz su dolduralım. Ördek burada. Su toprak içine çekecek suyu. Işığı açıyorum ve tabii ki de leğeni içeriye geçiriyorum. Neden? Çünkü leğene su dolduracağım. Şunu alalım. Ve suyumuz birazcık dolacak.
Arkadaşlar onun adı Duffy. Duffy. Duffy yaklaşık 3 gündür benimle. 3 gündür de evimde bakıyorum kendisine. Paşalar gibi evimizde. Su dolsun geliyorum. Arkadaşlar suyu doldurdum. Şimdi buradan taşını buraya tam ortaya koyacağım. Ve şimdi görün bakın şıpır şıpır yüzecek. Gel buraya. Evet. Ve işte evet, daha girer girmez saldı. Neyse bir şey olmaz. Bakın neden o taş olduğunu şimdi anladınız. Her yorulduğunda o taşın üstüne geçiyor. Orada dinleniyor. Bakın şu şekil. Yüzmesi lazım. Neden? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ördeklerin doğasında yüzmek var. Şimdi oraya çıkacak yani. Neden böyle yüzüyor, duruyor, yüzüyor, duruyor? Onun sebebi de şu. Yorulduğu için veya daha yavru olduğu için böyle şey oluyor. Bak su içiyor. Arkadaşlar ördeğiniz için mesela en sağlıklı şey nedir? Ördek besleyenler varsa aranızdan ördek yemi alabilirsiniz. Civciv yemi alabilirsiniz ama civciv yemi de aynı şu şekilde olmalı. İlaçlanmamış. Bak şimdi inecek. İlaçlanmamış ördek yemi <laughs> çıkmaya çalışıyor ama çıkamıyor. Neden çıkmaya çalışıyor? Çünkü beni istiyor. Sahibini görmediği sürece. Şimdi evde beslemenin bir sürü kötü yanı var ama bahçede beslemenin hiçbir kötü yanı yok. Mesela evde beslersen kötü yanı ne? Sana alışacak, seni annesi gibi görecek ve ya bu bahçede de aynı ama evde daha kötü. Neden? Bahçede alışacak. Evde seni annesi gibi gördüğünde o evde tek kaldığında ağlar. Ve şunu söyleyeyim, yani ördek büyük küçük her neyse 20 dakikadan fazla suda durmasın arkadaşlar. Hastalanabilir. Ördekle bir günüm nasıl geçiyor onu da merak ediyorsanız bir like'a abanın derim ben. Like atın.
Lan bilekliğim nereye gitti benim? Neyse boşver. Kendini temizliyor. 3 gündür bizle. Oh vallahi bundan iyisi yok. Oh bir de esti. Mis. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, her 3 günde bir suyunu değiştirin. Çünkü ben mesela 3 gün oldu suyunu değiştirdim. 3 gün sonra tekrar suyunu değiştireceğim. Yani yarın değil öbür gün değil öbür gün. Yani yaklaşık perşembe günü filan veya hiç bilemedim çarşamba günü değiştir. Aynen çarşamba değiştireceğim. Bugün pazartesi. Çarşamba günü suyunu tekrar değiştireceğim. Cumartesi günü aldım arkadaşlar ördeği. Ve bugün gittim yem almaya. Dedim adama, abi dedim işte ördek var mı? Adam ördek bitti dedi. Daha 2 günde ördek bitmiş. Ördeği seven çok olduğu için arkadaşlar bitiyor. Bitirelim videoyu. Bitirelim arkadaşlar videoyu. Ve şunu söyleyeyim, bu canları bitirmeden önce şunu söyleyeyim. Bu canları alıyorsanız yani bakabileceksiniz ama zaten bir ördeğin bakımı çok da zor değil. Bir suyunu yemini vereceksin, biraz yüzdüreceksin bir 20 dakika filan. 10 dakika 15 dakika yüzdürsen bile olur. Yemini, suyunu seveceksin biraz, işte biraz da suya götüreceksin. Tamamdır. Şimdi o beni gördü ya, çıkmak istiyor. Çünkü size annesi gibi görüyor arkadaşlar ördek. İşte böyle yapacaksanız alın, yoksa işte büyüyünce ay ben bakamam ben bunu bırakıyorum deyip de diyecekseniz almayın bence. Hoşça kalın, bay bay.